Arkadaşlar merhabalar. Bugün yine efsane bir soruyla beraberiz. Gerçekten çok kaliteli, e, bir soru ve inanmadığım bir soruyu size paylaşmayacağımı biliyorsunuzdur. Hemen soruya geçiyorum. Reel sayılarda tanımlı f fonksiyonunun birinci türevi olan f üssü fonksiyonunun grafiği aşağıda verilmiştir. F'nin türev grafiği. Sorunun en önemli kısmı biliyorsunuz burası. Mavi bölge altı birim kare, sarı bölge sekiz, kırmızı bölge dört birim kare. Bunları yazalım. Burası altı birimmiş. Burası sekiz birim kare. Burası da dört birim kareymiş. Şöyle farklı bir renkle yazalım. dört birim kareymiş. F fonksiyonu yerel maksimum değerler toplamı yerel minimum değerler toplamından kaç fazladır diyor bir yorum sorusu. Şimdi biliyorsunuz ki F fonksiyonunun türevi eğer sıfırdan büyük olursa F fonksiyonu artan bir fonksiyon oluyordu. F'nin türevi eğer negatif oluyorsa F azalan bir fonksiyon oluyordu. Bunu biz türevde konuşmuştuk defalarca. Fakat adam diyor ki bu tamam, F'nin türevi sıfırdan büyükse F artan da ne kadar artan, ne kadar artmış? Yani F'deki değişimi veren ifade de arkadaşlar F fonksiyonunun türevinin, F'nin türevi fonksiyonunun alanı, yani x ekseniyle arasında kalan bölge, bu fonksiyon F fonksiyonunun ne kadar değiştiğini, yani ne kadar arttığını ortaya koyan ifadedir. Dolayısıyla burada türevin yorumundan integralin yorumuna bir geçiş söz konusu. Yani, e, F artan ama ne kadar artan, ne kadar? O da e, grafikten, şekilden göreceğiz. Mesela şöyle söyleyelim. Burada hani buradaki mavi bölge altı birim kare ise eğer F'nin türevi burada eksi olduğu için F azalandır. F azalandır ve F altı azalmış demek. Eksi dörtten F eksi dörtten F eksi bire kadar altı azalmış demek. Eksi birden F eksi birden üçe kadar F için bahsediyorum bakın. F'nin türevi için değil. F eksi birden üçe kadar sekiz artmıştır. üçten sekize kadar da dört azalmıştır. iki bin yirmi bir sorusunda hatırlatırım. Aynı benzer bir soruydu fakat e, orada işte fonksiyonun kökleri falan gibi ifade vardı. E, onu da yine e, çözümünü izleyebilirsiniz. Şimdi dolayısıyla burada benim anlamam gereken öncelikle buydu. İkincisi şu, F'nin türevinin grafiğine bakınca ben nasıl yorumlar yapabiliyordum? Hani F'nin türevi burada artı, burada eksi. Dolayısıyla bizim F için evet e, şöyle diyelim. Mesela eksi dört kökünden öncesi.
F'nin türevi artı, sonrasında eksi. Dolayısıyla ben burada nasıl yorumlar yapıyordum? F fonksiyonu bu bölgede, bu sahada artan, burada azalan. Yani böyle tablolaştırmana da gerek yok. F'nin türevi artı ise F artandı. F'nin türevi eksi ise F azalandı. Dolayısıyla artandan azalanlığa geçiyor. Artandan azalanlığa geçiyorsa ne demektir bu? Bir maksimum değeri var. Yani şunu söylemiş olabilirim. Hemen burada F'nin türevi artıdan eksiye geçmiş. Sıfır olarak artıdan eksiye geçmiş. Dolayısıyla burada F'nin bir yerel maksimumu var. Ufak da bir konu tekrar niteliğinde yazmaya yapmaya çalışıyorum. Burada da F'nin türevi eksi, burada da artı. Dolayısıyla eksiden artıya geçmiş. Yani F'nin kendisi azalandan artana geçiyor. Dolayısıyla burada F'nin bir yerel minimumu var. Şimdi kısaca. Eğer bu grafik abi F'nin türevi grafiği yukarıdan aşağı doğru böyle iniyorsa bunu unutma. Burada F'nin yerel maksimumu var. Eğer böyle aşağıdan yukarı doğru çıkıyorsa F'nin yerel minimumu var. Yani pratiği de bu. E hocam yani neticede nasıl bulacağız cevabı? Şimdi zaten ona geldik. Bir kere şunu biliyorum. F eksi dörtte yerel maksimum var. F eksi birde yerel minimum var. F üçte yerel maksimum, F sekizde yerel minimum var. Bunlar kafamıza otursun. Bunları defalarca tekrar edelim. Bunlarla muhatap olacağız sınavda. Tamam. Bu bilgiler ışığında şunu söyleyeceğim şimdi size. Diyeceğim ki F eksi dört orada bir yerel maksimum var. Kaç orada mesela? Yani aldığı değer kaçtır F eksi dörtte? A'dır diyelim. Orada bir maksimum var. Peki başka nerede maksimum? Ondan sonra nerede minimum olmuş? Eksi birde. F eksi birde minimum olmuş ve altı azalarak minimum olmuş. Yani A eksi altıdır oradaki minimum değeri. Aynı şekilde devam ediyorum. F üç. F eksi birdeki pozisyonundan yani A eksi altıdan ne yapacak abi? sekiz birim daha büyüyerek A artı iki oluverecek. Dolayısıyla F sekizde de dört birim azalacak. Şu pozisyondan F üç pozisyonundan dört daha azalacak. A eksi iki olacak. Ve bunlar minimum noktalar, bunlar maksimum noktalar, maksimum değerler. Diyor ki maksimum değerler toplamı yerel minimum değerler toplamından kaç fazladır? Yani A artı A artı iki kaç yapıyor? Ee, Eksi A eksi altı artı A eksi iki. Ne oldu? A eksi altı artı A eksi iki. İki A'lar birbirlerini götürecekler. iki eksi eksi sekiz ne oldu? on birim daha fazla olmuş oldu. Arkadaşlar sınava kısa bir süre kaldı. Başarılar diliyorum. Son rotuşlarınızı, son çalışmalarınızı iyi yapın. Kanalda faydalı, isabetli olduğunu düşündüğüm birçok soru paylaştım. Onlara da tekrar bakarsanız sizin için de çok ciddi bir kazanım olacağına inanıyorum. Görüşmek dileğiyle diyorum.